Doku kayıplı bir lezyonumuz var burada. Yanağın bir bölümü görüntüde olduğu gibi parçalanmış. Biz bunu opera edeceğiz tabii ki ama doku kaybı olduğu için iyileşmesi zor. Bu yüzden Platelet Rich Plasma dediğimiz trombositten zengin plazma PRP uygulamasını yapacağız. O yüzden kanını aldık. Kedimiz bize sol tarafında dudak ve dil birleşme bölgesinde doku kayıplı yarayla geldi. Yaranın olduğu taraftaki diş etleri de parçalanmıştı. Bunun üzerine diktik. Fakat ağız bakteri yönünden zengin bir ortam olduğu için ve hareketli bir bölge olduğu için dikiş tutmadı. Sonra Platelet Rich Plasma denilen PRP uygulaması yapmaya karar verdik. Bu uygulamada kedinin kanını alıyoruz, kendi kanını. Bunu işlemlerden geçirdikten sonra trombositten zengin plazma dediğimiz bölümü enjeksiyon yoluyla yara bölgesine uyguluyoruz. Burada yoğun trombositler, büyüme faktörleri var. Bu yaranın hızla iyileşmesini sağlarken derinin orta tabakasındaki kolajenleri de aktif hale geçiriyor. Bu uygulamayı yaptıktan aşağı yukarı bir hafta kadar sonra yara %90 oranında iyileşmişti. Beşeride bu uygulama kellik tedavisinde, anti-aging uygulamalarında, ortopedik problemlerde kullanılıyor. Orada daha yaygın. Veteriner hekimlikte de yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlıyor ama beşerideki kadar yaygın değil. Hayvan sahibini <clears throat> ilk başta geldiğinde zaten yaranın durumu çok kötüydü. Kendi de farkındaydı. Biz de ona o yara dudaklarının bir araya gelmediğini, bu yüzden iyileşme sürecinin zorlu olacağını, işte bölgesel olarak da tam bir hareketli bölgede olduğu için zor olacağından, bu yüzden ilave bir uygulama yapmak istediğimizden bahsettik. Uygulamayı kısaca kendisine anlattık. Tabii kendisi hekim olmadığı için bize güvenerekten onay verdi.